Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı İçimizden Biri dizisinin yeni fragmanı ile ilk bölüm fragmanı ile geldi arkadaşlar. Merakla beklediğimiz dizimizin ilk bölüm fragmanını sizlerle paylaşıyorum ve muhteşem dizimizin muhteşem karelerini, ilk bölüm paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.